Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle çok cici, güzel bir kitap kılıfı projesi hazırladım. Herkesin örebileceği türden olsun diye bu modelle başladım ama çok daha farklı modellerde dilerseniz paylaşabilirim sonrası için. Şöyle herkesin örebileceği türden demiştim. Gerçekten öyle. Sadece trabzanlarla oluşuyor. İstediğimiz ölçüde, istediğimiz boyuta kadar örebiliriz. Şöyle tekrar içine de koyalım. Ben bu modelle ördüm. Elimdeki kalan iplerle ördüm arkadaşlar. İp şu bu hiç fark etmez. Dilediğiniz iple örebilirsiniz. 3 milim tığ kullandım. Bakın şöyle. Zaten detayları da videonun içerisinde paylaşmış olacağım. Herkesin örebileceği türden kolay bir model. Yapın, hediye edin, yapın, satın, yapın, kendiniz kullanın. Gayet güzel, hoş bir model oldu. Dediğim gibi şöyle elimde kalan iplerle ördüm. Zaten minik minik yumaklarla göreceksiniz. Gayet yani 20 gram bile değildir. Onlarla örmüş, bitirmiş oldum. Hadi gelin hemen yapımına başlayalım. Söylediğim gibi elimde kalan ipleri değerlendirmek için böyle bir proje yapıyorum. Sizler dilediğiniz renkte ip alabilirsiniz ya da elinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Kalınlığı şöyle çok ince de değil, çok kalın da değil ipim var. Ben 3 milimle öreceğim ama bu ip 4 milimi kadar kaldırabilir. Sadece arasına kitap koyacağımız için haliyle çok salsın istemiyorum. Böyle tok dursun istiyorum. Koton iplerle çok güzel olur. Gerçi bütün iplerle örebilirsiniz arkadaşlar. İpte sıkıntı yok. Elinizdekileri değerlendirin derim ben. Şimdi ben krem, şöyle pudra, yine krem, pembe, yine krem, kahve diye gitmeyi planlıyorum. Bakalım bir değişiklik olmazsa planda. 3 milim tığımı da alıyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle benim genelde şu boy kitaplarım var. Böyle ortalamasına baktım. Şimdi bundan şöyle bir tık daha küçük de var, bir tık büyük ve kalın da var. Ona göre en çok elinizde bence ya da ne tarz kitapları okuyorsunuz en çok, ona göre bir seçim yapıp zincir çekebiliriz ona göre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Şimdi 45 tane zincir çektim. Şöyle çok çektirmeden ölçümü alıyorum bakın. Sadece 1 santim büyük ördüm. Bakın sadece 1 santim büyük zincir çektim. Ben çektiğimin santimini de söyleyeyim size ama bence bu tamamen sizin hani ne kadar uzunlukta yapmanıza bağlı. Yine de zincirimin şöyle santimini belirtiyorum size. Tam 23 santim çekmişim zincirimi. Toplam 45 tane zincir çekmiş oldum. Ölçümü de aldım. Dediğim gibi kitabımızı önünüze alın. Sadece 1 santim büyük örün. Kitabınızdan 1 santim büyük örün. Şimdi üzerine aldım. Geriye doğru geliyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüye battım. İkili trabzanımız neydi? Önce ikisini çıkarıyoruz. Sonra diğer ikisini çıkarıyoruz. Tığımız da kalmıyor. Üzerine aldım. Bir sıradaki zincirin içine battım. Önce ikisini, sonra ikisini. İkili trabzanlarla başa kadar gidiyorum arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Her birinin içine batıyorum. Önce ikisini, sonra diğer ikisini yapıyorum. Sıranın başına gelene kadar bu şekilde trabzanlarımı tamamlıyorum. Sonuncu zincirime geldim. Sonuncu zincirimin içine de batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şimdi aynı noktaya iki kez daha yapacağım. İki tane daha yapacağım trabzan. Son noktaya toplam 3 tane trabzan yapmış olacağız. Bu şekilde bir tane daha yapıyorum. Sadece buraya ve buraya, yani köşe noktalarına 3 kez trabzan yapmış oluyorum. Şimdi dönüyoruz. Sıradaki noktaya, sıradaki bakın şu kısma 3 tane yapmıştım. Atlıyorum bir tane. Daha doğrusu sıradakine batıyorum. Yine trabzanımı yapıyorum. Sıradakine batıyorum. Şimdi her birine yine birer trabzan yaparak sıranın sonuna kadar bu şekilde minik bir taban oluşturmuş oluyoruz böyle. Ben hızlıca örüp dönüyorum. Her birine batarak ikili trabzan yapıyorum. Sadece köşeye 3 adet trabzan yaptık. Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Bakın minik bir taban oluşturmuş olduk. Bir sıralık taban. Şimdi ilk trabzan, bakın şöyle dördüncüye ilk başlarken zincirlerimizi çektik de 4 geri battık ya. İşte o kısım bize trabzan oluşturmuş oldu. Burası birinci trabzanım. Şu ikinci trabzanım. Şimdi son ortaya batarak, şu kısma batarak bir tane trabzan yapacağım. Bu benim üçüncü trabzanım olacak.
Bakın şu noktada 3 tane trabzan var yani. Şimdi şu kısımdan birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle. Ve bu benim birinci sıram olmuş oldu. Şimdi artık ikinci rengime geçiyorum ama buradan sonrası tamamen size kalmış. İsterseniz aynı renk yapın, isterseniz iki sırada bir değiştirin. Her sırada ip değiştirmek, evet biraz arkadan ip yürüteceğiz. Biraz zahmetli olabiliyor. Zahmetli derken aslında unutmamak gerekiyor ipi yürütmeyi de. Onu da şimdi göstereceğim. Şöyle ben koyu pudrayı aldım. Şimdi nasıl ip takıyoruz onu göstereceğim. Şöyle. Buradan geçirdim. İki ipi de sıkıyorum. İki rengi de. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı noktaya trabzanımı yaptım. Üzerine aldım. Aynı noktaya trabzanımı yaptım. İlk çektiğim zincirle birlikte 3 tane trabzanım olacak ve bir tane zincir çekeceğim. Zincir çektikten sonra da 1, 2, 3, dördüncüye atlayacağım. Ve yine 3 adet aynı noktaya trabzan yapacağım. Üzerine aldım. Trabzanımı yaptım. Üzerine aldım. 2 seferde çıkaracağım. Trabzanımı yaptım. Arada her zaman bir zincir olacak arkadaşlar. Üzerine aldım. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batarak yine üçlü grubumu yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Yine üçlü grubumu yapacağım. Ve tamamen sıranın sonuna gelene kadar hiç farklı bir şey yok. Bazen burada denk geliyor, bazen denk gelmiyor. Kitabın büyüklüğüyle alakalı. Hiç önemli değil. Yani bazen bir tane oluyor, bazen iki tane oluyor. Hiç önemli değil dediğim gibi. Şimdi bakıp dönüp dolaşıyorum. Hemen benimki denk gelecek mi? Ona göre hızlıca devam ediyoruz. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar, bakın buraya geldiğimde, son kısma geldiğimde tam 4 tane olmadı. 6 tanelik yer var. Ortasına yaptım. Hiç sıkıntı değil. Şimdi şu kısımdan birleştiriyorum kaydırma yöntemiyle ilk çektiğim zincirin tepesinden. Arada zincir var, unutmayın. Bu arada köşelerde de hiç farklılık yok. Köşeyi yaparken de yine 3 tane atlayıp dördüncüye batarak yaptım. Şimdi ip değiştiriyorum arkadaşlar. Birinci sıramı bitirdim. Ben yine dediğim gibi bir krem bir farklı, bir krem bir farklı renk yapacağım. Krem de değil, bu kahve köpüğü gerçi. Şimdi şöyle Yan tarafa geçeceğim. Yan tarafa geçerken her sırada bu kısım en önemli kısım belki de bu olabilir. Çünkü alttan çok uzunlamasına görünmemesi lazım iplerimizin. Şimdi şunu şöyle yapıyorum ki yukarıya çıkarmış olayım kremi diye. Bunu her seferinde yapacağız. Kaydırma yöntemiyle yana geçtim. Şimdi de kremi alıyorum. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Amaç neydi? Boşluğa gelmek. Her seferinde bunu yapacağız. Yanına 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, 3. sıraya bu şekilde başlamış olduk. İplerimi şöyle alttan sıkıyorum ki düzgün dursun diye bakın. Şimdi bir sıra sonra da bu ipimi yürüteceğim. Yukarıya doğru çıkaracağım. Onu da yine o kısım geldiğinde göstereyim. Burada artık hiçbir farklılık yok. Bir tane zincir attım. Artık boşluklara yapıyoruz. Burada atlamıştık ya, bir tane de zincir çekmiştik. Şimdi artık bu boşlukları tamamlayacağız her sırada. Toplam 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. 3 trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Yine alttaki ipi de iki ipi nasıl birden yukarı çıkaracağız onu göstereceğim. Çünkü arkada çok çirkin görüntü olmasın diye. İçeri kısmı gerçi sıkıntı değil ama yine o kısmı da anlatmış olayım. Bundan sonrası sizin istediğiniz renklere, istediğiniz sıraya kalmış. Aynı şekilde trabzanlarımızı yapacağız. Farklı bir durum yok. Boşluklara 3 trabzan, bir zincir. Boşluklara 3 trabzan, bir zincir. Bir zincir olan kısım alttaki trabzanlara denk geliyor. Boşluklara da trabzanlarımızı yapıyoruz. Hemen sırayı dolanıp geliyorum. Evet, bu sırayı da bitirdim arkadaşlar. İlk çektiğimiz trabzanlarla birlikte 3. sıradaydım. Şimdi tekrar ip değişikliği yapacağım. Eğer ip değişiklikleri sizin kafanızı karıştırıyorsa aynı renkte örebilirsiniz. 2-3 sırada bir de renk değişikliği yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan sonra tekrar kahve köpüğü yaptım. Şimdi pembe yapacağım. Pembemi aldım. Aslında kafa karıştıracak bir şey yok. Sadece arka tarafta biraz ipler çoğalmış oluyor. Onu dikkatli bir şekilde yaparsak zaten sıkıntı değil. Şimdi önce pembeye geçmeden önce benim altta hangi iplerim var bir ona bakıyorum. Bakın şu koyu pudrayı öncelikle bir alıyorum. Şöyle kremle şöyle değiştiriyorum. Bunu da yukarı çıkarmış oldum yani. Kremi birleştiriyorum şöyle kaydırma yöntemiyle. Yine boşluğa gelmeye çalışacağım. Bir tane Bir tane daha yaparken şimdi bir tane daha geçmem gerekiyor ya. Burada işte ip değişikliği yapacağım. Her seferinde aynı şeyi yapacağız. İki tane yana kaydım. Boşluğa gelirken ki yapacağım zaman artık ip değişikliği yapıyorum. Şöyle buradan direkt çıkarıyorum ve iplerimi arkadan sıkıyorum. İki rengimi de. 1, 2, 3. Aynı noktaya iki tane daha yapacağım. Bakın ne yaptım? Bir tane zincir çekip yan tarafa geçip yine aynı şekilde 3 trabzanla devam edeceğim. Artık dediğim gibi hiç farklı bir şey yok. Ben sırf ip takibini nasıl yapacağız diye onu göstermeye çalışıyorum. Yoksa aynı şekilde yukarı her seferinde devam etmiş olacağız. Şimdi bakın bir tane daha dolanıp geldiğimde altta artık iki tane renk oldu ya. Bunları da sırayla yukarı çıkarmaya çalışacağım ki bir sonraki krem zamanında, koyu pudra zamanı geldiğinde birdenbire çok yukarı ip görünmesin diye. Umarım anlatabilmişimdir. Bu kısım biraz kafa karıştırıcı gibi durdu ama aslında öyle değil. İpleri yukarı çıkarmaya çalışıyoruz sadece. Her seferinde kesip, bu arada kesip her seferinde içten dolanabilirsiniz ama bana o çok yorucu geliyor. Tekrar tekrar hepsini saklamak. Bu arkadan ip yürütmek çok daha basit. Her seferinde bir zincir, boşluğa geç, 3 trabzan. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İstediğimiz sıraya gelene kadar yapacağız. Farklı hiçbir durum yok. Renk kısmı size kalmış. Bakın şimdi ben kaç sıra öreceğim, kaç santim öreceğim. Kitabımı da koyup deneyeceğim. Oradan sonra da fiyonklarımızı yapıp artık bitireceğiz. Dediğim gibi çok kolay, herkesin yapabileceği türden bir model oldu. Başlangıç olarak bu modeli tercih etmek istedim ki trabzan yapabilen herkes örsün diye. Şimdi yine dolanıp geleceğim, birleştireceğim. Yan tarafa geçeceğim boşluğa. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi hızlıca artık örüp bitireyim. Çünkü farklı hiçbir durum yok. Santiminizi size bildireyim. Evet arkadaşlar, ördüm bitirdim. Santim vermek bence bu kitap kılıfında biraz saçma oluyor ama sırf bazen merak ediyor arkadaşlar, soruyor. Söylemiş olacağım. 23,5, 15,5. Çünkü ben ölçerek yaptım kitabıma dediğim gibi. Kaç sıra ördük? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam 12 sıra ördüm. Bakın çok tatlı, güzel renkler oldu. Ben zaten bu renkleri çok seviyorum. Elimde kalan ipleri değerlendirmiş oldum. Şöyle kitabımı deniyorum. Daha kalın kitap bile koyabilirim. Çünkü bir santim büyük örmüştük ki hatırlarsanız zincirini fazla çekmiştik. İşte bu yüzden fazla çekmiştik. Çünkü bir tık daha kalın olursa kitabım çok daha rahat taşıyabilirim. Şimdi bir sıra sık iğne geçeceğim.
Daha toplu dursun, daha düzgün dursun diye. Şöyle bir tık da küçük bir kitabım var. Daha ona nazaran daha kısa bir kitap. Şöyle onu da yaptım. Gayet bakın çok büyük, çirkin de durmadı. Bu da gayet güzel oldu. Şimdi bir sıra sık iğne geçeceğim arkadaşlar. Benimki öyle tesadüf oldu. Kremle başlamıştım. Kahve köpüğüyle başlamıştım. Kahve köpüğüyle bittim ama sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. O özellikle yapmadım açıkçası. Öyle denk geldi bitiş noktasına. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Her bir noktaya sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bir sıra sık iğnemi yapıp hızlıca geleceğim. Her bir trabzanın tepesine bir de orta noktaya trabzanımı, özür dilerim, sık iğnemi yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir sıra dolandım geldim. Yine kaydırma yöntemiyle başladığım noktadan şöyle birleştirmemi yapıyorum. Şöyle bir deneme yapıyorum yine de, ne olur ne olmaz. Eğer kısa gelirse çünkü bir sıra daha geçebilirim. Şöyle bir tık daha büyük olan kitabımı deneyeyim. İdealdir. Bakın şuradan da zaten birleştireceğiz. Şimdi ipimi kesiyorum. Şuraya kadar gelseydim ipi kesmek zorunda kalmayacaktım ama şunu karşılıklı şuralardan bağlamak istiyorum çünkü. Ya buraya kaydırma yöntemiyle de gelebiliriz. O da olabilir. Kesmemize gerek yok ipi. Hiç gerek yok. Zaten burası arka kısmına da denk gelecek. Şurada birleştirme noktaları var. Kaydırma yöntemiyle bakın. Şöyle yan tarafa doğru geliyorum. Nereye kadar? Nereden bağcık yapmak istiyorum? Şöyle burada bunlar olmalı. Bunlar, burada da burada olmalı. Yani bir tane daha yaptıktan sonra bakın şu boşluk 1, 2, 3. Üçüncü boşluğun hizasında bir tane daha kaydırma yöntemiyle geçip artık burada zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 20, 22, 24, 25, 30 tane çektim. Galiba bu yeterli olacaktır. Deneyebilirsiniz tekrar ne kadar uzunlukta yapmak istediğinizde. 35 tane çektim ama ucuna bir de 1, 2, 3, 4, 4 tane çektim. Sonrasında da 35 artı 4, 39 oldu. Üzerine aldım. 1, 2, 3, 4, 5.ye geldim. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Aynı noktaya batırıyorum. İkili trabzan yaptım. Üzerine aldım. Aynı noktaya batırıyorum. İkili trabzan yaptım. Böyle minik, böyle ufak bir Farklılık olsun diye şuradan da burayı biraz hızlı yapmış olabilirim. Tekrar yapacağım. Burada bir tane daha yapabiliriz aslında. 1, 2, 3, 4. 5.'yi de yapalım. 5 tane şöyle aynı noktaya trabzan yaptık. Şimdi ilk şu ikisinin arasına tığımı geçirdim. Bunu da aldım. Bunu buradan çıkaracağım arkadaşlar. Şu bir tane de sıkmak için zincir çekeceğim ve ipimi keseceğim. Sonra bu ipi güzelce saklayacağım. Şimdilik şöyle kalsın. Şimdi bunu her noktaya uygulayacağız arkadaşlar. Her noktaya derken 4 noktaya da, yani şöyle karşılıklı olacak ya, bağlayacağız. 1, 2, 3, 4. Ölçerek yaparsanız bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi her 4 yanına da yapıp artık ben bitirmiş oluyorum. Tekrar şöyle deniyorum. Çünkü karşılıklı olacak şekilde bağlayacağız ya. Ben onu hesaplamıştım ama şimdi biraz da kullandıkça esneyecek çünkü. Bir ufak fiyonk da yapılır. Ben yeterli gördüm. 39 zincir çekip yaptık ama ipinizin inceliğine, kalınlığına göre değişir. Siz mutlaka kendiniz ölçerek yapın derim. Şimdi ben her birine artık yapıp tamamlayıp dönüyorum. Bilen arkadaşlar çok kolay bir şekilde yapacaktır ama hiç bilmeyen arkadaşlar için tekrar buradan çünkü devam etmiştik orada zincir çekip. Şimdi burada nasıl ip bağlayacağız? Tekrar onu göstermek istedim. Şu kısımdan ipimi alıyorum. Zor bir şey değil ama belki zorlanan arkadaşlar olur. Yeni başlayan arkadaşlar da örmek isterse. Buradan herhangi bir yerden ölçüm aldıktan sonra, herhangi bir yer diyorum. Herkesin ölçüsü farklı olabilir. İpimi geçirdim. Ve artık zincirimi direkt çekiyorum. 35 artı 4 yapmıştık sanıyorum. 39 tane çekeceğim. Sonra ucuna yine şu minik top kısmını yapmış olacağım. Bu şekilde ipimi de arkadan şöyle temizleyeceğim. Bunu karşılıklı olacak şekilde bunun karşısına da yapacağım. Bunun karşısına da yapacağım ve birbirine bağlayarak fiyonk haline getireceğim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, her bir tarafına, dört tarafına daha doğrusu yaptım. Şimdi iplerimi temizleyeceğim en son ve artık bitirmiş oluyoruz. Şöyle deniyorum. Şu iplerimi temizlediğim zaman çok daha güzel olacak. Şöyle fiyonklarımı da yapıyorum ve bitirmiş oluyorum. Bence çok cici, çok kullanışlı, çok tatlı oldu. Sizler dilediğiniz renkte, dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Bugünlük böyle projemiz kitap kılıfıydı.
Lütfen Instagram üzerinde yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve biliyorsunuz kanalım ücretsiz. Videolarımın devamlı gelebilmesi için destekleriniz çok kıymetli. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız hem önünüze bildirimler çok daha kolay düşecektir. Videolarımdan faydalanabileceksiniz. Bugünlük projemiz buydu. Bir sonraki projede görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.